Onur abi Marmaris çıkışında durdu, beni aldı. Bir de başta da İngilizce konuştuk. <laughs> Birbirimizi yabancı zannedip o da ayrı bir komediydi ama. Şimdi şey diyor, YouTuber olduğunu bilseydim almazdım seni arabaya.
En sevmediğim insan tipi ya. YouTuber.
Neden abi?
Ya birkaç tane kötü örneği var herhalde ondan ya.
Neden yani? Hangi mesela?
Yani her şeyi biliyormuş gibi insanlara bilgi veriyormuş gibi yapıyorlar ama aslında hep yanlış bilgiler çoğu. Gerçi sen herhalde kendi hayatını falan gezini anlatan bir kanalın var herhalde.
Ben şöyle bir şey yapıyorum abi. Ben bisikletle Türkiye turu yapıyorum.
Hı hı.
Onu çekiyorum.
İyi, iyi yapıyorsun.
Ben hiç bilgi vermiyorum. Şu şöyle yapılır, bu böyle yapılır.
Bisiklet markası şöyleydir, dişisi böyledir falan.
Yok yok yok. İşte şu marka yok yok, hiçbir şey yok abi.
Ticari bir şey yok yani, değil mi? Ya çünkü o tip şeyleri gördüğüm zaman ben insanların salak yerine konulmaya çalıştığını düşünüyorum. Ben de onun için seyretmiyorum yani.
Ben hiç işte turu şöyle yapın mutlaka falan filan öyle bir şey yok.
Her şey para değil yani. Bak rampada gördüm seni can çekişirken dedim şu garibanı alayım.
Vallahi Onur abi çok sağ ol ya. Ben de hiç
İşte şu rampa baksana, bu rampa biter mi bisiklette?
nazlanmadım dikkatini çekerse. <laughs> Peki biz niye birbirimizi yabancı zannettik abi?
Ben Japon'a benziyorum, sen de İtalyan'a benziyorsun. Yani.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim. İltifat ediyorsun. Sizinle de tanışalım mı küçük hanım?
Sema.
Sema, merhaba.
Bak sen YouTube seyrediyorsun ya. Abi YouTube'da program yapıyor.
YouTube'a seni de koyayım mı Sema?
Kedini göster istersen.
Anımız olur. Kedin nerede? Kedim mi? Aa, kedisi var Sema'nın.
Kedini göster kızım kameraya.
Aa. Aa. Çok tatlı.
Nereden aldın kedini Sema?
Nereden aldın Sema?
Uçacağız.
Otelden mi aldın? Süpermiş. Bana verir misin kedini? Ben bisikletle yalnızım. İkimiz beraber gideriz. Olur mu? Olur. Hemen de paylaşımcı.
Paylaşım.
Vallahi Onur abiyle çok güzel muhabbet oldu. Çok güzeldi. Eğlendik. Rahat da 30-40 yani 20 kilometre görünebilir ama tırmanıştan dolayı 30-40 kilometre diyorum ben ona. Kazandırdı. Bundan sonra çok daha rahat olacağız ya. Şu meyveleri yiyip yola devam edeceğiz. Bu bölgeye, bataklığın bulunduğu bölgeye okaliptus ağaçları iki sıra şeklinde dizilmiş ve muhteşem bir görüntü oluşturuyor şu anda.
Da kadraja sığmayacak kadar büyük, devasa bir görüntü var. Ağaçlar çok yüksek ve yol çok uzun. Önce otobüs, restoran, dürüm evi gördüm. Gemiden de gördüm. Küçük teknelerden de gördüm. Ama ilk kez Fethiye yolunda, Fethiye Akyaka arasında uçak restoran gördüm.
Şimdi bu uçak, bu pandemiden 6 ay önce başladı, yaptık. Şimdi bu uçak burada olmasaydı sen buraya gelmezdin.
Evet.
Haliyle bunun görevi mıknatıs. İnsanları çekiyor.
Evet.
Biz de sıradan düşünmek istemiyoruz. Bir sürü farklı işler yaptık, yapıyoruz da İstanbul'da, Türkiye'nin muhtelif bölgelerinde, yurt dışında. Burayı tatil köyü yapıyoruz kısmetse. İlk etap uçağı yerleştirdik. İçinde kanatlarında restoran, altında restoran, farklı bölümlerde kiralamalar vesaire olacak. Çok amaçlı açık hava AVM'si gibi düşünün.
Süper.
Hediye eşyalar, yöresel ürünler, şunlar bunlar. Dolayısıyla keyifli bir yer burası. Dev bir otoparkımız var. Arkada bir apart otelimiz var, villa apartımız.
Güzel.
İnşallah bu sene tamamlayacağız gelecek sezona. Bungalovlar yerleşeceğiz. Tekerlekli evler, tiny house diyorlar ona. Onlardan yerleşeceğiz.
Tiny house, evet.
Doğa içinde, bahçesinde maydanozu, biberi, domatesi olacak.
Peki karavanlar veya çadırlar için bir alanınız olacak mı?
Yok, onlar için düşünmüyoruz.
Düşünmüyorsunuz.
Niye düşünmüyoruz?
<laughs> Kötü.
Yani sıkıntı olduğunu biliyorum. Her telde, her türde insan giriyor. Oturacak, içkisini içecek, bilmem ne. Bunlar olmayacak bizde.
Anladım.
Olmaması gereken şeyler.
Anladım.
Aile tatil köyü oluyor burası. Mütevazı aileler için özellikle.
Anladım. Ya daha muhafazakar bir yapıda bir tatil köyü düşünüyorsunuz.
Aynen öyle. Zira bu dünyada ne yaparsak, ne iş yaparsak yapalım, bu benim görüşüm, Allah'ın rızasına uygun yapmak zorundayız.
Evet.
Torunlarımız zengin doğsun diye biz öteki dünyamızı berbat edemeyiz. O yüzden mümkün olduğu kadar her hal ve hareket, söylem, faaliyet hepsine dikkat edeceğiz. Helal kazanca dikkat edeceğiz inşallah.
Maşallah abi, çok iyi. Güzel. İsim neydi abi?
Cemal Işıldak diyorlar bana.
Cemal abi. Cemal abi, ben uçağı bir gezeyim.
Abi buyur, kokpite gir. Çayını vereyim.
Eyvallah.
Sezon bitti. Elemanları gönderdik. İnşaatlara başlayacağız. O yüzden buradayız.
Hı hı.
Bir de bu nedir abi?
Bu uçağın adı, artık bundan sonraki adı Endüstriyel Kültür Eseri. Dolayısıyla yöre halkı, bu yöre çok güzel olduğu için dünya halkları ve ülkemizin halkları buraya tatile geliyorlar ya.
Evet.
Yerli halkın %80'i uçağa binmemiş, il dışına çıkmamış, çevre yakın illere, ilçelere bile gitmeyenler var.
Evet.
Adam 60 yaşına gelmiş, köyünden dışarı çıkmamış.
Hem halk için hem de havacılık. Evet.
Niye? Herkes buraya geliyor diyor, ben niye gideyim diyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla açık olmamızdaki sezon sonu itibariyle ama açık olmamıza bir sebep çocuklar için çok önemli bir kültür hizmeti veriyor. Zira kokpite oturup çay, kahve içmenin ayrıcalığını ve keyfini yaşıyor insanlar.
Güzel abi.
Kanatlarında oturup yemek yemek. Biraz sonra çıkacaksınız, göreceksiniz.
Güzel abi.
Ben çayınızı veriyorum. Kokpitte o heyecanı yaşayın.
Çayımı alıp öyle mi gidiyorum?
Çayla beraber gidin.
Eyvallah. Gidelim bakalım. Çayımızı aldık. Uçağa biniyoruz. Uçağa biniş yerimiz burası. Girişte bir uçağın hikayesi kısmı var. Airbus A300 1982 model. Evet, uçağımıza hoş geldiniz. Böyle bir restoran. Kokpit burası. Vay be, çayımızı koyalım. Çantamı çıkarayım şöyle. Allah. Süper. Kokpite girmeyeli de bayağı zaman olmuştu. Çok iyi oldu bu. Gerçekten yolda insanın karşılaştığı sürprizler, farklı insanlar, farklı ortamlar insana kendisini rüyada gibi hissettiriyor. Bugün herkes Marmaris'ten çıkarken Marmaris yokuşunu nasıl tırmanacaksın? Çok kötü, çok zor diyordu. Yokuşun daha başında başladım. Onur abi geldi beni işte durdu ileride bir pick-up'la. Sonra atla falan dedi. Tuhaf yani. Rüya gibi atladım. Kolayca geldim. Yolda burayı gördüm hemen.
Yolda bir uçak gördüm kenarda. Şimdi kokpitinde çay içiyorum. <laughs> Yani rüyada görse insan kendisini tuhaf hisseder. Eski tip 1982 model bir Airbus. Uçak, her şeyi, kumandaları yerinde, pedalları yerinde. Abi süper. Gaz kolları. Abi çok iyi ya. Çayımızı içelim. Süper vallahi. Burası tatil köyü olacakmış. Ben hızlandırılmış bir pilotaj eğitimi verelim. Bunlar kumandalar. Bunlar sigortalar, yukarıdakiler. Işıklar ve sigortalar. Vay be. <laughs> Bunlar uçuş aletleri. İşte altimetreler, varyometreler, motor saatleri, motor, işte yağ göstergeleri, sıcaklık göstergeleri. Abi harika. Bunlar telsizler büyük ihtimalle. Evet, ADF telsizleri. Harika. Pilot böyle görüyor karşıyı, yanı. Burada altta bir şey yok. Alt taraf görünmüyor. Arka tarafta da bir sürü sigortalar var, aletler var. Tabii bunların uçağın çoğu elektrik sistemiyle veya işte ticari bir uçak olmasından kaynaklı, yolcu uçağı olmasından kaynaklı. İşte havada yolculara verilen hizmetlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Uçuşla ilgili olanlar burada. Abi süper. Bundan sonra artık tura uçakla devam ediyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Güzel oldu. Çok eğlenceli oldu buraya gelmek benim için. Abi süper ya. Aa, şuna baksana. Şunlarla oynamak nasıl zevkli anlatamam size. Şu anda benim için. Power'lar. Evet, power off. High. Engine start. Görüyorsunuz motor buradan çalıştırılıyor.
Bir tarafta da benzerleri olma ihtimali yüksek. Bunları çok bilmiyorum tabii doğal olarak. Süper, mükemmel. Çok zevkli. Parayı bulursam belki uçak pilotu da olmak için bir uçuş okuluna gidebilirim. Çünkü çok seviyorum yani. Harika. Şöyle oynayacaksın ya bu. Evet. Kalkıyoruz hocam. Kalkış. Kalkış böyle olur. Sıfır <laughs> olmaz bu iniş. Şöyle. Şöyle bir şeyler yapıyorlar. Burada da. Abi bu çok eski bir sistem. Kesin pedallar ve kumandalar böyle sürekli inişte kumanda vere vere pilot uçağı indiriyor. Evet, bu kadar oyun yeter. Çayım da bittiğine göre artık yoluma bakayım. Uçağın içi de böyle bir restorana çevrilmiş. Koltuklar, masalar uçak parkından alınmış gibi görünüyor. Uçak buralar farklı döşemeler yapılmış. Üst bagaj kısımları. Uçak büyük bir uçak. Yani küçük bir uçak değil. Şeye benziyor. Türk Hava Yolları'nın en büyük uçaklarına. Yani iki koltuk, iki koltuk, 3-4 koltuk ya da iki koltuk, 4 koltuk, iki koltuk olabilir bu. Bunun yapısı. Çünkü bayağı büyük uçak. Kanatlarında da yerler var. <laughs> Bakın böyle. Uçak park restoran. Çok iyi değil mi ya? Diğer tarafta yine aynı dizayn. <laughs> Çok güzel. Bu kadar gezmek yeter. Artık yola devam etmem lazım.